Herkese merhaba ve kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünün hikayesi. Son zamanlardaki Türk eğlence haberlerindeki en duygusal anlardan biri. Oyuncu Özge Yağız bir kez daha kalbini açtı, ancak bu seferki itirafı o kadar duygu doluydu ki röportajı yapan kişi bile konuşamadı. Gözlerinde yaşlarla. Özge sonunda hayranlarının uzun süredir şüphelendiği sözleri söyledi: "Gökberk'i çok özlüyorum." Bu yürek burkan an, oyuncuya anılar ve geçmiş ilişkilerinden çıkardığı dersler hakkında sorulan özel bir röportaj sırasında yaşandı. Kimse, özellikle de aylarca süren sessizliğin ardından, açıkça konuşmasını beklemiyordu. Ancak aşkla ilgili soru sorulur sorulmaz gözleri yumuşadı, sesi çatladı ve gözyaşlarını tuttuğu belli oldu. Ve sonra, yavaşça, gerçeği itiraf etti, kalbinin derinliklerinde sakladığı bir gerçeği. Özge, ayrılıktan sonraki hayatın kendisi için kolay olmadığını söyledi. İşine devam etmeye, yeni projelere gömülmeye ve geçmişi düşünmemek için her gün meşgul olmaya çalıştı. Ama kaç sahne çekerse çeksin, kaç etkinliğe katılırsa katılsın, her şeyin ona Gökberk'i hatırlattığı anlar oluyordu, bir şarkı, bir yer, bir fincan kahve, hatta birdenbire ortaya çıkan basit bir anı. Bazen çekim aralarında makyaj odasında tek başına oturup Gökberk'in sette onu ziyaret edip yemek yiyip yemediğini veya yorgun olup olmadığını kontrol ettiği günleri hatırladığını söyledi. En sevdiği atıştırmalıklarla onu nasıl şaşırttığını ve en stresli günlerde bile onu nasıl gülümsetmeyi başardığını hatırladı. O zamanlar bu küçük şeylerin değerini bilmediğini ama şimdi bu anıları tekrar yaşamayı dilediği hazineler gibi hissettiğini söyledi. Özge ayrıca Gökberk'in bazı eşyalarını hala sakladığını itiraf etti, bir zamanlar evinde unuttuğu bir ceket, birkaç el yazısı not ve ilişkileri sırasında ona verdiği küçük hediyeler. Onları bir çekmeceye kaldırmaya çalıştığını ama çekmeceyi her açtığında kalbinin yumuşadığını ve gözlerinin yaşlarla dolduğunu söyledi. Onunla birlikteyken hissettiği sıcak.